Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videoyla geldik. Bugün arkadaşlar Efe'nin attığı videoyu 9-2-3'ten, tamam mı? Video atmıştı. Videonun sonunda dedi ki arkadaşlar, o dün atmıştı videoyu. Arkadaşlar yarın benim doğum günüm. Ben de bunu duyduğumda dedim ki onun doğum günü hediyesini alayım. Niye almayayım? Yanımızda 300 TL'miz var. Size göstereyim. 300 TL'miz var şu anda. 305 TL'miz var. Gördüğünüz gibi. Cebimize koyalım. Düşmesin. Şimdi hadi arkadaşlar gidelim. İlk yere, o da maviş. O meydanda. Şu an hadi gidiyoruz. Arkadaşlar ne alacağımı bilmiyorum da bakacağız. Ona slime alsam. Ne alayım ya? Ona 100 TL 100 TL ile alacağım. 200 TL bende kalsın. 5 TL ile su alırım susarsam. Şimdi gidelim. Oy. Gidiyoruz. Şimdi geldik. Az kaldı Maviş'e. Bir tane daha yer var. Ona da yakın. Biraz yakın. Oraya da gideceğiz. Evet arkadaşlar yaklaştık. Arkadaşlarım geldi. Şimdi ne alacağımı bakayım. Slime mı alsam, oyuncak mı alsam? Şimdi koşalım. Koş. Oh. Şimdi arkadaşlar yaklaştık. Yani çok yaklaştık Maviş'ten. Koşalım. Oy. Geldik. Size hemen göstereceğim Maviş'i. Burada. Şura. Dur. Size burada Maviş.
Böyle bakar buradan. E iki tane E bak. E E F. <laughs> Şurada ne var? Kumbara alalım. Abimden bunu var. Ve var o. Bunlardan alayım mı? <laughs> Şunu alayım ya. Çünkü ben <laughs> şaka şaka. Aha dur. GS topu. Alayım mı almayayım mı? Kaç TL lan? Bakayım, bu da 50 TL. Aha, ışık. Yani neden alayım ya? Gelin biraz buraya bakak. Ne? Zek top. Arkadaşlar, böyle bir şey buldum. Zek top. Ne bileyim. İyi ki doğdun. Ne bileyim ne alacağım. Dur 2 dakika. Dururu du du Brawl Stars. <laughs> Ne alacağımı hiç bilmiyorum. Bak. Bu ne? Şöyle bir şey buldum. Balon bu. C harfi. Hava. Şimdi ben ne alacağımı bilmiyorum. Şuraya bakalım. Bu da klima var. Ne alacağımı bilmiyorum. Neyse gel. Bunlardan mı alsak? Mesela şu. Bu yarım kilo bu. Başka ne var? Bir dakika gelin. Şunlara bak. Şundan mı alayım? Kaç TL lan? 150 TL.
A. E. Buraya bak. Bir tane şunlardan alacağız. Aha bak. Filistin, Suriye. Ben şu, böyle bunlardan alacağım. Burada yok. O zaman E harfini alak mı? Alalım. Bir tane aldık. Şimdi burada alfabe ne bileyim.